Üç gündür ağaç kesimi yapıyoruz. Yani kar, kış, kıyamet. Vatandaş baharın, havaların güzel olduğu zamanlarda ağaçları kesmemize izin vermiyor. Yani daha da sürecek bu elektriksiz kalmayı. Koskocaman bir ilçe üç gündür elektrik alamıyor ağaçlar yüzünden. Yani vatandaş baştan buna izin vermiş olsaydı ne bu sıkıntı yaşanırdı ne bu hale olurdu. Daha da sürecek yani. Vatandaşlar bunu yani buna karşı duyarlı olsunlar. Bazında merkeze elektrik vermişiz ama A G bazında birçok yerde sıkıntı var ağaçların ağaçlardan dolayı. Ağaçlar tellerin üzerine düşürmüş, direkleri devirmiş. Bütün hatları koparmış. Olduğu gibi yani şu an enkaz altında.